Merhaba T V Gamers YouTube takipçileri. Yeni bir demo oyuna daha hepiniz hoş geldiniz değerli dostlarım. Pre Dusk. Bakalım bu oyun bizlere neleri vaat ediyor. Bu daha bitmemiş bir proje. Kalite ultra olsun ya. Sesi bir tık kısabilirim. Full ekran zaten. Tabii ki izleyelim. Oo. Genelde demolarda bunu daha şimdiye kadar görmemiştik. Güzel bir... Uy. <laughs> Oğlum beni terk mi ettiniz lan? Güzel. Ben ilk girişini açıkçası beğendim. Güzel. Sol klikle direkt, sağ klikte bir şey fırlatıyor. Ha, çıkamıyor muyuz? Güzel. Konuşma var. Hello Ray.
Merhaba Finn. Nereye gidiyorsun? Sır çözmeye. Sadece unut bu işleri. Biliyorsun bu işler oldukça tehlikeli. Evet biliyorum. Ama ee, odun kesmeye gittiğimde köpeğimle eğitimdeydim. Ne alaka ya, anlamadım. Benimle gelmek ister misin? Hayır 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 Ray, olmaz. Gelemem. Gerçeği bilmem gerekiyor. Tekrar ee, yeniden mi umutlandım bu konuda? Aa, level Level bir yazıyor sağ üstte. Aman diyeyim. E Ana. Şimdi biz terk edildik sanırım. Bu konuyla alakalı bir gerçek var. Yani bir şey var. Ne oldu lan? He. Orada bir yükle, yükleme ekranı girmiş araya. Ekran dondu gibi oldu. Anam! Oğlum aklım çıktı lan. Var ya, o <laughs> kadar korktum ki.
Ya şurada bir ışık, yani bir şey var orada da. Evet, tekrar bir yükleme ekranı. Yani bölümler şu an çok kısa görünüyor. Yani e, e, şeyler. Aha, düşman geldi. Buradan geçemeyiz. Evet, level ikiye doğru ilerliyoruz. Şuraya ben çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum. Tamam. Oyun şu an için benim hoşuma gitti. Şuradan dedim belki kısadan bir çıkış gibi bir şey varsa. Hadi bakalım. Burada mısın?
Doğru zamanda geldin. Bu, bu arada büyük babamız. Daha fazla oduna ihtiyacım var. Hava bozuyor, hızla bozuyor. Büyük baba, sana bir şey söylemek istiyorum. Dün gece geç saatlerde geldiğimi biliyor olmalısın. Hayır, hayır. Sana başka bir şey söyleyeceğim. Nedir? Ben buradan gitmek istiyorum büyük baba. Tekrar mı Ray? Bunları zaten konuşmuştuk. Güvende olmanı istiyorum. Dış dünya harika ve renkli. Baba renkten mi korkuyoruz? Bizim düşmanımız renk mi yani şimdi burada? Ha pardon, Ray demiş. Korkmana gerek yok. Dış dünya harika ve renkli. Tamam, ben baştaki şeyi kaçırmışım. Büyük babamız da yanılıyorsun. Gerçeği görmek istiyorum büyük baba. Üzgünüm. Ne halin varsa onu gör oğlum. Hakkımı helal etmem sana ama. İnşallah doğru zamanda dönersin. Büyük babamı yalnızca bıraktım evinde. Anam! Ulan! Yine kaçamadık. Şurada ne var? Hop, burada bir tecrübe daha. Alırız.
Oralarda bir şey oluyor. Hmm. Acaba demoya ne kadar... Ulan bu böcek mi bu? Oğlum manyak mısın sen ya? Abi nasıl geçemiyorsun ya onu? Anam! Allah cezanı vermesi senin. Aklımı aldın köpek. E tuzak yok. Vay arkadaş, vay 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 vay. Acaba gözüne vurabilir miyim diye düşündüm. Oo, oğlum bu ne lan? Oy, ses koymuşlar. Oo, merhaba. Merhaba. Ne korkunç bir yer. Evet.
Neyin var senin? Umarım geldiğin yere geri dönebilirsin. Neden böyle bir şey söyledin? Ben umut... Ne? Bir dakika. Umarım seni tekrar onlar bulamazlar. Kim? Tehlikedesin. Sana daha fazlasını anlatamam. Sen delirmişsin. Bay bay. Baba bir şey var. Bir hikaye var. Bir şey var burada. Bir şey var. Aha bu ne lan? Hmm. Dur şunu alacağım. Şunu bir alayım. <coughs> Çok pardon. <coughs> Çok pardon arkadaşlar, kulaklarınızı deldik. Merhaba evladım. Tanrım merhaba.
Ne oldu? Hiç konuşan bir kurbağa görmedin mi? Hayır, ben aslında bundan daha fazlasını gördüm. Tanrım, ben neredeyim? İç sesinden de öyle diyor. Çaktırmıyor, salağa yatıyor bizim Ray. Bilmelisin ki seni doğrudan duyabiliyorum. Neden buradasın evlat? Bir anahtara ihtiyacım var. Anahtar mı? Hala gençsin, dışarı gidemezsin. Bir kurbanın bana neler yapacağımı söylemesine izin veremem. <laughs> Biliyorsun seni doğrudan yutabilirim. Ah, üzgünüm, sadece şaka yapıyorum. Hadi ama bana yardım et lütfen. Tamam, iyi. Ama geri dönmelisin. Senin gibi insanlar için bu zor olsa da. İnsanların, ben, yani benim gibi insanlar derken neyden bahsediyorsun? Neden herkes benimle konuşurken bana tuhafmışım, farklıymışım gibi davranıyor? Hadi bakalım, bomba patlayacak şimdi. Bilmiyorsun. Hazır olduğunda gerçekleri öğreneceksin. Anahtarı al ve güvende ol. Oha. Anahtarı kustu lan. Allah Allah, çok acayip. Ya şimdi doğru tahmin etmişim. Hemen oradan kolaydan geçiş vardır diye. Muhtemelen burada bitiyordur diye düşünüyorum demoyu. Şu an dış dünyaya mı açılıyoruz biz?
Aynen boss fight. Anam nasıl öldüm? Bir dakika, burada bir boss fight var. Anlamadım başta. Ciyaklama, ciyaklama, ben sana gösteririm şimdi. Yalnız burada görüntü varken ben, ben arkada ok atabiliyorum. Hadi bakalım. Oğlum delirdi lan. Ulan canı az bir şey kaldı görünüyor. İşte dış dünyaya çıkıyoruz abi. Anam bismillah. Güzel. Müzikler güzel. Oyunu az biraz bir hamlık var.
Bir müzik hoşuma gitti benim gerçekten. Değerli dostlarım, T V Gamers YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana desteğinizi gerçekten açıktan göstermeyi ihmal etmeyin. Önerdiğiniz full sürüm oyunlar veya demo oyunlar varsa onları da yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.